What will happen?
Bak Yağız, görüyor musun? Buraya daha önceden işaretler bağlamışlar. Yollar belli olsun diye ağaca e, göze çarpan bir renk, sarı renk bağlamışlar. Biz de bu bağcıkları takip ederek buraya çıkmayın demişler. Bak bak, tehlikeli, dikkat edin. Bunları takip ederek yolumuza gidiyoruz. Bak bak, bağlamışlar. Sakın bu tarafa geçmeyin demek için yani. Çünkü orası uçurum. Biz seninle şimdi kampa falan gittiğimiz zaman işaret yoksa biz de böyle işaretler bağlayabiliriz, tamam mı? Her zaman böyle şeyler bağlanmıyor. Bazen de şöyle bir kayanın üzerine renkli bir boyayla işaret, hangi yöne gidiliyorsa o işaret yapılıyor. Sonra gelen insanlar o işareti takip ederek yolunu buluyor. Tamam mı tatlım?